Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsanız kendimi çok iyi hissedeceğim. Umarım siz de iyisiniz. İyi olsanız gerçekten rahatlıyorum. Biri desin benim bu derdim var, bu var, çok üzülüyorum. Allah hepinize gönlünüzce en güzel şekilde size nasip olsun ya Rabbim. Bugün biliyorsun pazar günüdür arkadaşlar. Ayın 31'i, Mart'ın 31'i 2024 arkadaşlar. Sizin için bir fincan kahve içtik ve yorumlamaya başlıyoruz. Gecedir, gece içiyoruz çünkü hala Ramazan'dır. 2024'teyiz arkadaşlar. Ve Mart'ın 31'i. Fincanınızı bakıyoruz ve size de gösteriyoruz. Arkadaşlar, bir alma verme dengesi olsan paylaşsan sevinirim. Ve buradan gördüğüm kadar YouTube, TikTok, Instagram herkese selam olsun. Bütün izleyicilerime ve sevgi dolu selamlıyorum. Onlara Rabbim ne istiyorsan gönlüne versin. <clears throat> Pardon, kusura bakmayın. Buradan bir müjdeli haberiniz var. Bir kapı, iki kapı açıktır. Görüyorsun fincanınız baya karışıktır. Baya karışık bir durumda ama bunun her şeyi düzeltiyoruz. Buradan beklendiğin daha fazla haber almak istiyorsun. Çok tedirginsin, çok paniklisin. Çok da sanki güzel bir haber almak istiyorsun. Umarım bu haberler size iyi gelecek. Çok bekliyorsun. Bu haber size hem iyi geliyor hem sizi mutlu ediyor arkadaşlar. Buradan gördüğüm kadar bu arada karşılıklı konuşacaksın iki kişi ilgim. Bir yerden de bir stres yapmışsın, bir stres var üstünüzden bayağı. Bu stresten sanki bir moralini bozmazsan, kafanı takmazsan çok iyi olur. Ve sağlığınız güzel oluyor. Müjdeli haberiniz var. Buradan da sanki sürpriz bir gelecek var senin önünde. Çeşmeyi açıyorsun, akış akış. Hem para akışı hem de mutluluk size koşacak. Biraz tedirginsin, biraz üzüntülüsün. Bu tedirgin, bu üzüntü gider. Bazı kişiler kafanı çok karıştırıyor gibi. Artık aşka karışıyor, işe karışıyor gibi biri.
Bir de tekrar tekrar sanki kurtulman gerekiyor bu kişilerden diyorsun, ben kurtulacağım artık. Ben bu kadar kafamı karıştırıyorlar. Ben ne yapacağım, ne edeceğim, onların elinde çıkmıyorum gibi bir konu var. Hayatınızı giren sanki sizi üzen bu hayatınızdan çıkaracaksın gibi. Yok ediyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube'da 21 dakikadır. Orada beni izleyebilirsiniz. Buradan ise TikTok'ta 3 dakikadır. Instagram 3 dakika. Bir sabır ediyorsun. Nereye kadar diyorsun sabır artık. Sabır etmiyorsun artık. Diyorsun yeter, ben sabır edemem. Yeterdir. <clears throat> Çok böyle durup durup sanki turnayı gözünden vuruyorsun. Sevinecek haberler var. Ve gerçek bu sevinecek haber ve durmuşsun ama sonunda sağlam bir yere otur. Bazı şeyleri de yakmak, yok etmek istiyorsun gibi yok edeceksin. Temelli çıkarıyorsun bunu. Bu nedir? Bitiyor yani. Bir de bir kişi var. Çok da ilgilenmişsin ama o seninle ilgilenmeyen bir erkek var. Neden? Niye ilgilenmiyor? Diyorsun ki bir şey var ondan. Neden? Beni tınlamıyor, beni şey yapmıyor, beni dinlemiyor gibi. Bir sanki soğumuş bu kişi, ondan ilgilenmiyor gibi ve diyorsun ki ben ilgilenirim, ilgilenmem ama biraz sanki soğumuş, ondan ilgilenmiyor. Artık neyleneyim? Bir de ve bir sürü nazarlar var, göz var sizin üstünüzde. Böyle sıralanmış sanki bu nazarlar. Ve bunun içinde sanki işiniz istediğiniz gibi rast gitmiyor. Çok kıskanan kişiler var. Artık etrafınızdaki kişidir nedir? Baya sanki bir nazara, bir yatırım yapıyorsun gibi, bir şey üst üste koyuyorsun gibi. Bunu almak için çok çalışıyorsun, çok çabalıyorsun, çok da ne yapıp ne etip diyorsun ki ben bunu alacağım, alacaksınız zaten gördüğüm kadar alıyorsunuz. Yüzünüzü gülecek bir telefon ve seni mutlu edecek. Gerçekten sevineceksin. Çok da iyi haberlerdir. Çok da beklendin artık haberdir. Bu nedir? Size diyeyim.
Sanki bir evrak sizin elinize geçecek. Bu evrak neyin ise bir de sanki bir mirastır, bir kağıttır elinize düşüyor gibi ve kafanızdan böyle bir şey var mı yok mu bilmiyorum gibi. Hayrınızadır, kötü bir şey değil gibi ve artık bu mirası sonunda alacaksınız gibi ve yorulmuşsunuz gibi ama sonunda alıyorsunuz gibi, kimseye bırakmıyorsun, sonunda alıyorsun. Bir kişi çabalıyor, kendini göstermek isteyen biri var. Daha fazla kendini gösterecek size ve artık ne yapıp ne etip sanki kendini sana göstermek istiyor. Ve buradan da bir aslan geçiyor. Bu sizi aslan sizi bir mutlu edecek. Ve buradan da bununla muradınıza kavuşuyorsun. Muradınıza kavuşacaksınız. Bu kimdir canım? Bayağı rahatlıyorsun gibi. Bir de bir kişi hayatınıza adım atacak. Bu kişi bir hayatınıza adım atıyor. Sanki bu adım attığın gibi sizi mutlu edecek gibi görünüyor. Bir bekliyorsun artık nedir? Bir de bir kişi sanki içi dolu dolu ve böyle bir bolluk bereket dolu dolu yaşayacaksın gibi. Çok büyük bir zenginlik hayatınıza girecek. Yavaş yavaş artık faydalanacaksın gibi. Bir faydalanıyorsun, bir de rahatlıyorsunuz gibi görünüyor. Bir de bir erkek var ve bir uzun boylu ve çok da sanki uğraşmış gibi sizden bir erkek sizden bir yardım isteyecek gibi. Bu yardım edecek kişi size sanki destek bekleyecek, siz de vereceksin. Bir kişiyle sarılmışsın sıkı bir özlem gidiyorsun. Bir kişiyi sevdiğin kişi ya da sevdiğin biri bir ya da birbirinize küsmüş gibi görünüyor. Ama birbirinize sanki barışma olacak. İkisi de bomba gibi bir barışma olacak aranızda. Ve aradığınızı bulacaksınız gibi bir durum. Ve artık buna yakın zamanda sanki rahat adım adım sanki size gelecek canım.
Çok güzel. Sizin düşünceleriniz çok iyidir. Bu düşüncelerde karşı siz de iyi olursun. Sen artık siz onun yanındayken çok rahatsın, çok mutlusun. Onun yanında da her zaman olmayı düşünüyorsun, olmayı kalıyorsun. Onu istiyorsun. Her zaman destek sanki çıkıyor, bir değer veriyor size, bir destek veriyor. Sizi değerli de görüyor gibi. Bir kişi var, bayandır, sanki böyle bir çalışan biridir. Biraz serttir. Bu sertlikten üstünüze geliyor. Bir şey aramak üstünden sizi böyle bir sırlar senden görsün, bir size hatalı bulsun, size hata görsün, size artık nedir? Bir kişiyle de sohbet ediyorsun gibi görünüyor. Ve diyorsun ki ben çok dedim iyi biridir ama ben artık güvenmiyorum. Ben onun yanlış yaptığını biliyorsun. Artık böyle bir artık güvenmiyorsun. Bir adağını gerçekleştireceksin, vereceksin gibi. Bir de çok böyle bir sürü haberler var güzel. Bu haberleri duymamışsınız. Buradan da yorulmuşsunuz gibi, bayağı yorgunsunuz. Bir açık arıyorsun gibi. Ben şüphelendim. Bu kişi o yanlış kişi olabilir dersiniz gibi. Bir de şüpheleriniz doğru çıkıyor bu ne? Farklı farklı şeyler sanki duyuyorsun ve farklı şeyleri de bulacaksın gibi. Ve sanki bu kişiyi artık hayatından çıkarıyorsun. Çünkü hatalarını buluyorsun gibi. Bir kişi sanki bir hata yapıyor. Bir şeyler artık sigara içiyor, ne yapıyor? Bir alışkanlığı var. Bir erkektir. Sanki ona destek oluyorsun. Ondan onu vazgeçiyor sonunda. Yani ondan diyor ki yeter, bitti. Yani bir bunlar hepsi bitecek. Bir tövbe edecek biri. Bir de evin içinde biraz sanki bir huzursuzluk olmuş. Bir sanki yavaş yavaş ve kendini toparlama başlayacak biri var. Çok üzülmüş. Bir şeyler hayatından değiştiriyorsun, aşk hayatında ve artık bir evliliktir, bir mutluluktur, güzel haberlerdir gibi. Ama bu değişim size çok iyi geliyor, çok iyi de gelecek. Hayatınıza giren kişi de sizi mutlu etmeye çalışacak.
Bir de bir yatırım yapıyorsun gibi bir ve ailenizden ilgili bir yatırım yapıyorsun gibi. Sevineceksin, çok seviniyorsun gibi. Bir planlar yapıyorsun, bir de yani her şeyi diyeceksin ben bunu yapacağım. Yaparsın Allah'ın izniyle. Düşündün sanki bir kişi olabilir ve bir sanki sürekli düşündüğün kişi ve sanki artık aklının ucundan geçmiyordu ama şimdi çok düşünüyorsun. İki kapı da önünüzden açıktır. Sizi sevindirecek haberler var. Ama bu haber geliyor, kapı açılıyor, sonra bu kapı gene kapanıyor. Ama birbirinize sıkı sıkı sarılıyorsun, sıkı sıkı sarılacaksın da Allah'ın izniyle. Hayalleriniz ve destek olacak kişiler var. Ve gerçekleşmesi için sanki bir sürü yani bir şeyler oluyor. Sanki bir şeyler bu hayatından kaçırmamalısın, sürekli düşünmelisin. Etrafınızda bir kişi var. Sürekli sanki sizinle uğraşıyor. Siz diyorsun her benimle uğraşıyor, ben de onunla uğraşacağım gibi diyorsun. Nedense öyle de düşünüyor gibi. Ve dört vakitten bir şey öğreniyor. Ama sevindirecek bir haberdir. Artık aydır, haftadır, gündür, saattir ve hayırlı olur hayatınızdan ama bir şey öğreniyorsun. Çifte şans, çifte nasip elinizde geçiyor. Sanki bu toplu nasip ve para olur, pul olur, aşk olur ve her şey değişebilir, elinize düşecek gibi. Bir zenginlik olabilir, güzel mutluluk olabilir ve gerçek hayatta da görebiliyorsun bunu. Güzel geleceklerde. Ve sürekli bir kişinin bütün dedikoduları sanki taşıyor şuraya, buraya, oraya. Sanki bu diyorsun ki bu gelsin artık dedikodular bitsin gibi söylüyorsun gibi. Ve bir arkadaşınla sanki sürekli aynı şeyi söylüyorsun gibi. İki kişi karşınıza geçecek gibi görünüyor. Böyle yaptım, şöyle yaptım gibi ve iki kişi sizden özür dileyecek, af dileyecek karşınızda.
Buradan işinizi, gücünüzü sağlama alıyorsun gibi. Bir sağlam yapıyorsun gibi. Bir de sanki işinizi, gücünüzü bir sağlama almak istiyorsun. Burada bir rahatlama gelecek. Çok da rahatlarsın. Çok da artık istediğin diyorsun, ulaştım ben. Başka isteklerim ne var? Tamamdır bu kadar. Buradan da sanki bir anahtar konuşması olacak. Artık bu ev anahtarıdır, iş anahtarıdır. Bir yani konuşulacak aranızda ama alacaksın, bakacaksın gibi satacaksın olabilir. Hayırlıdır. Kötü bir şey yok, en güzeli. Biri hapistedir canım. Bu hapsi yani mahkemesi yakında. Ama bu yakın zamandan belki biraz daha bu mahkeme erteleyebilir canım. Bir kişiye çok yardım ediyorsun, elinden geleni yapıyorsun gibi. Ve sürekli artık nedir? Bir sanki bir şey ters dönmüş gibi bir nasip var. Sanki bunu düze çeviriyorsun, bunu düze koyuyorsun, bunu yani düzeltmeye çalışıyorsun gibi. Bir de bir müjde de var size. Sizi rahatlatacak gibi bir var. Ve bu nasip sanki Haziran'dan size gelecek. Bir de bir bayan, sizden büyük biri var. Bu bayan sanki bir şey saklıyor. Sanki kafasından bir şeyler saklamış gibi. Bir sürü çünkü kafasında sorunlar var. Ne yapıp ne edeceksin? Bunu öğrenmek istiyorsun, öğreneceksin sonunda. Nedir artık bileceksin gibi diyeceksin, oldu. Yani buradan da artık nedir? Bunu öğreniyorsun. Bir tilki arkanızda, bu tilki de sizi takip ediyor. Sürekli. Bu bir de bir sizi uyaracak biri var. Bunu dinlersen bu erkeği ve husarı neresine dönerse kârdır. Onu dinleyin ki size çok iyi gelecek ve bir erkektir. Sanki ufak tefek biridir. İyilikten konuşuyor. Bir de sanki iki katlı bir dairedir. Bir aile bir dairede oturuyor. O biri bir dairede oturuyor.
Ve ikiniz de sanki bir anlaşmazsızlık var aranızda. Ve bir tartışma var. Bir çatışma var. İkiniz birbirinizi sanki kırıyorsun burada. İki tane dilekleriniz var. Ve sizi mutlu edecek ve sizi sevindirecek sanki haberler alıyorsunuz gibi buradan. Arkadaşlar, sizin tabağınıza da bakalım. Niyet edeni etmeyeni herkese gelsin. Sürekli diyorsun ki doğru biri mi, yanlış biri mi, nedir? Böyle hep konuşuyorsun gibi bunu tanıyacaksın, bileceksiniz gibi. Ve buna göre de bir karar vereceksiniz gibi görünüyor. Bir büyük bir karanlık içindesiniz gibi, bir kurtulmaya çalışıyorsun gibi görünüyor. Ve tamamıyla bundan kurtuluyorsun gibi, bu karanlıktan çıkıyorsun gibi. Ve buradan bir minare var, sanki buna da bir adağınız var. Bu dileğin oluyor, veriyorsun bunu da Allah'ın izniyle. Bir de M, A, G harfi olan bir kişiden isminde, Yasu isminden bu harfler çok güzel bir şekilde ne olup ne biter bu kişi hayatınızı biri girebilir. Bu böyle bir isimden ya da su isimden. Hayatınıza girebilir, hayatını renklendirir. Sizi mutlu edecek. Çok biraz yorgun, hassas görüyorum sizi. Çünkü bir bu yorgunluk keyfini kaçırmış sizin canım. Bir bu yorgunluktan kurtulacaksın. Yavaş yavaş kendine geleceksiniz gibi görünüyor. Bir de güçleneceksiniz gibi Allah'ın izniyle. Hem güçleniyorsun hem iyi oluyorsun gibi daha fazla. Bir de aklındaki kişi de bir kavuşacaksın ama biraz zorlanacaksın, barışacaksın da bu kişiyle. Bir kıskançlık aranızdan olabilir ama kavuşmanız görünüyor. Kavuşuyorsunuz bu sevdiğin kişiyle. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Hepinizi çok seviyorum ve hayırlı pazarlar ve Allah'ın izniyle Mart ayımızı da son gündür. Ve umarım hepsi istekleriniz gibi olsun. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.